Kız arkadaş bulmanı engelleyen 3 büyük hata. Nedenleri ve çözüm yolları. İlişki kurma süreci çoğu erkek için zaman zaman zorlayıcı olabilir. Bazı erkekler doğal bir akıcılıkla ve kendine güvenle ilerlerken bazılarının karşılaştığı engeller farkında olmadan yapılan hatalardan kaynaklanır. Bu videoda kız arkadaş edinme yolunda sıkça yapılan 3 temel hatayı derinlemesine inceleyeceğim. Her bir hatanın neden sorun yarattığını açıklayacağım ve somut örneklerle bu hatalardan nasıl kaçınılacağını anlatacağım. İlişki kurmanın psikolojisi. İnsan ilişkileri yalnızca fiziksel çekicilik ya da rastlantısal karşılaşmalarla şekillenmez. Kişisel özgüven, iletişim becerileri, zamanlama ve adım atabilme yeteneği sağlıklı ilişkilerin temel yapı taşlarını oluşturur. Ancak pek çok erkek bilinçsizce bu yapı taşlarının bazılarını göz ardı ederek fırsatları kaçırır. İşte bu noktada ilişkinin başlangıcında yapılan yanlış yaklaşımlar ileride daha büyük engellere yol açabilir. Şimdi bu hataların detaylarına inip örneklerle nasıl aşılabileceğine dair yöntemleri ele alacağım. 1. Kendine güven eksikliği ve hazırlık takıntısı. Birçok erkek henüz hazır değilim veya yeterince iyi değilim düşüncesiyle hareket etmeyi sürekli ertelemektedir. Daha iyi bir iş, daha yüksek eğitim düzeyi veya daha lüks yaşam koşulları gibi hedeflere ulaşmadan önce kadınlarla tanışma ve etkileşim kurma konusunda kendilerini yetersiz hissederler. Bu yaklaşım bireyin kendi potansiyelini görmezden gelmesine ve mevcut fırsatları değerlendirmemesine neden olur. Gerçekten önemli olan o anki kendinize olan inancınız ve samimiyetinizdir. Unutulmamalıdır ki insanlar arasında kurulan bağ çoğu zaman ideal şartların varlığına değil, doğru zamanda yapılan küçük ve cesur adımlara bağlıdır. Bir üniversite mezunu olan Mehmet sürekli önce iyi bir işim olmalı, sonra harekete geçerim diyerek ilerliyor. Ancak aynı ortamda çalışan ve anın getirdiği fırsatları değerlendiren Ali basit bir merhaba nasılsın diyerek bir kahve molasında yeni bir arkadaşlık başlatıyor. Mehmet'in sürekli ertelediği fırsat Ali'nin küçük bir özgüven adımıyla gerçeğe dönüşür. Bu örnek ideal koşullar beklemenin ne kadar yanıltıcı olduğunu gözler önüne serer. Çözüm önerileri. Günlük hayatta basit iletişim adımları atarak özgüvenini arttır. Kendi güçlü yönlerini fark edip bunları öne çıkarmaya çalış. Hazır değilim yerine şu an en iyi halimle deneyeceğim yaklaşımını benimse.
2. Doğal çekimin kendiliğinden oluşmasını beklemek. Bazı erkekler karşılarındaki kadınla ilk karşılaşmada otomatik olarak bir çekim oluşacağına inanır. Bu beklenti girişimcilikten uzak, pasif bir tutumla sonuçlanır. Doğru çekim sadece rastlantısal olarak ortaya çıkmaz. Özellikle ilk tanışma anında bilinçli ve yaratıcı adımlarla bu çekimi inşa etmek gerekir. Kadınların çoğu ilk görüşte aşka kapılmaktan ziyade ortak noktalar ve samimi sohbetlerle daha derin bir bağ kurabilir. Bir kitap fuarında gezerken dikkatini çeken Ayşe ile karşılaşan Murat sadece standart bir merhaba ile geçip gitse de bunun yerine Ayşe'ye kitaplar hakkında merak uyandıran bir soru yöneltebilirdi. Örneğin, buradaki hangi yazarın eserleri seni en çok etkiledi? Ben bu fuarda farklı bakış açıları keşfetmeyi çok seviyorum. Bu tarz bir giriş sohbeti hem derinleştirir hem de ortak ilgi alanı oluşturur. Çözüm önerileri. Sıradan selamlaşmalar yerine karşındakini düşündürecek ve meraklandıracak sorular sor. İlk temasta o ortamın sunduğu ortak noktaları konuşmaya dahil et. İçten ve doğal bir şekilde iletişime geç, yapmacık olma, gerçek duygularını yansıtan cümleler kullan. 3. İlerleme adımını atmamak. İlk etkileşimde başarılı olan bir erkek sonrasında ilişkiyi daha ileri bir noktaya taşımamakta. Bu durum ilk izlenimin yarattığı olumlu havayı kaybetmelerine neden olur. İlişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için ilk karşılaşmadan sonra somut adımlar atılması gereklidir. Reddedilme korkusu veya belirsizlik nedeniyle atılmayan bu adımlar potansiyel bir ilişkinin kapanmasına sebep olabilir. İlk etkileşimdeki sıcaklık doğru zamanda atılan cesur bir adımla devam ettirilmelidir. Bir kafe ortamında tanıştığın ve sohbetinin oldukça keyifli geçtiği Zeynep ile buluşmanın sonunda belki başka zaman görüşürüz diyerek konuşmayı yarıda kesmek yerine bu sohbet beni gerçekten etkiledi. Gelecek hafta şu sanat sergisine beraber gidelim mi şeklinde bir davet Zeynep'in seni daha yakından tanıma isteğini arttırabilir. Bu tür net ve samimi adımlar ilişkinin devamı için zemin hazırlar. Çözüm önerileri. İlk etkileşimin sonunda net bir sonraki adım önerisinde bulun. Telefon numarası ve sosyal medya bilgilerini paylaşarak iletişime süreklilik kazandır. İletişimi koparmadan uygun bir zamanda bir sonraki buluşmayı planla.
Farkındalık ve cesaretle ileriye adım atmak. İlişki kurma süreci yalnızca doğal yetenekle değil, bilinçli çaba ve doğru stratejilerle mümkün hale gelir. Kendine güven eksikliğini yenmek, pasif davranışlardan kaçınmak ve adım adım ilerlemeyi sağlamak kız arkadaş edinme sürecinde karşılaşılan temel hataların üstesinden gelmenin anahtarıdır. Her ne kadar sosyal ilişkilerde zaman zaman zorluklar yaşansa da küçük ve etkili adımlar atarak bu zorlukların üstesinden gelebilirsin. Kendini geliştirmek, yeni deneyimler kazanmak ve her etkileşimden öğrenmek gelecekte daha sağlıklı ve samimi ilişkiler kurmana yardımcı olacaktır. Unutma ki en önemli adım harekete geçmek ve mevcut anı değerlendirmektir. Bu arada eğer ideal kadının sana sonsuza kadar aşık olmasını ve derinden aşık kalmasını istiyorsan benim Kadınları Elde Etme Sanatı Mükemmel Flört Planı adlı e-kitabımda anlattığım her şeyi uygulamaya çalış. Kitabımla ilgili linki yorumların en başına koyuyorum. Hadi görüşmek üzere.